Bu akşam bir sokak şarkıcısıyım. Hünersiz bir sesim var. Sana senin işitemeyeceğin bir şarkıyı söyleyen bir ses. Karanlıkta kar yağıyor. Sen Madrid kapısındasın. Karşında en güzel şeylerimizi, ümidi, hasreti, hürriyeti ve çocukları öldüren bir ordu. Kar yağıyor ve belki bu akşam ıslak ayakların üşüyordur. Kar yağıyor ve ben şimdi düşünürken seni şurana bir kurşun saplanabilir ve artık bir daha ne kar, ne rüzgar, ne gece.
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين يا ساكن خيالي.
Sokaklar yaşamımızın bir bölümünün geçtiği mekanlardır. Sokakları geçerek duraklara, iş yerlerine, evlerimize ve sevdiklerimize ulaşırız. Sokakta insan sesi, sokakta oynayan çocukların sesi vardır. Sokakta seyyar satıcılarının sesi yankılanır. Ama en çok yakışan hangisi derseniz, çocuk sesleriyle müziğin sesidir derim. Sokak şarkıcıları ya da başka bir deyişle sokak müzisyenleri sadece ülkemizde değil, dünyanın her köşesinde özgür, kural tanımaz, aşkıncı yanı ile fütursuzca sunar kendini.
Dijiste que me querías, pero no es verdad. Siempre jugaste conmigo, aún te supe amar. Vivo pensando olvidarte y no lo.
Sokak müziği pratiğinin tarihi, dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok eski bir gelenektir. Bu anlamda Anadolu'da yüzlerce yıldır elinde sazı ve bağlamasıyla pek çok ozan kent, kasaba ve köyleri dolaşarak kahvelerde, köy odalarında ve sokaklarda müzik yaparlardı. Yürüyerek ya da atla dolaşarak yöre yöre gezer, hüneri olan enstrüman neyse ve daha çok kendi yöresinin deyişlerini, manilerini ve türkülerini uzun hava, bozlak tarzında hem çalar hem söylerlerdi. Bu anlamda geçmişte bilinen örnekleri ile Köroğlu, Karacaoğlan, Dadaloğlu sayılabilir. Yeryüzünün tüm kültür ve çeşitliliğine karşın müziğin dili evrenseldir. Müzik de diğer bazı sanat dalları gibi yerelden ulusala ve yetkinleştikçe evrensele ulaşır. Ama hiç kuşkusuz müziği insanlığın ortak dili haline getiren, onu evrensel kılan şey müziğin ritmi, tınısı ile insanda yarattığı hüzün, sevinç, coşku hissidir. Bir müziğin sözlerini anlamasanız bile yarattığı etkiye kayıtsız kalmak neredeyse imkansızdır. Müziğin eski Yunanca'da esin perisi sözcüğünden türemesi de kuşkusuz bir tesadüf değildir.
Günümüzde sokak şarkıcılarını, müzisyenlerini Anadolu'nun pek çok kentinde, sokaklarda, meydanlarda görmek olasıdır. Sokak şarkıcıları sadece bize özgü saz, bağlama, kaval, kemençe, darbuka, tambur, kanun, klarnet, ut, ney gibi çalgıları değil, yanı sıra keman, gitar, akordeon, mızıka, panflüt, yan flüt, saksafon, armonika gibi daha başka coğrafyalarda kabul gören enstrümanları da kullanmaktadırlar. Neredeyse pek çok enstrümanla müzik yapan sokak şarkıcılarını Anadolu'nun kentlerinde bir arada görmek mümkün değildir.
Sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helalleştim, öptüm sevdim helalleştim.
Sokak şarkıcılarının kullandıkları müzik aletleri kadar sosyal durumları da farklılık gösterir. Kimi Anadolu'nun bağrındaki köy ve kasabalardan, Sivas'tan, Trabzon'dan, Ege'den, Güneydoğu'dan gelir, kimi İstanbul'da öğrenci olan üniversiteli ya da liseli gençlerdir. Polonya, Ukrayna, Danimarka, Suriye, Filistin, Mısır ve Afrika gibi ülkelerden gelen müzisyenlere de sıkça rastlarız. Tek başına çalıp söyleyenler dışında grup müzik yapan sokak şarkıcılarının sayısı da azımsanamaz. Bu bağlamda neden sokakta müzik diye soralım dedik onlara. Kayıt yapılmaması koşulu ile görüşlerini aldığımız sokak müzisyenlerinin kimi bu işi günlük geçimlerini sağlamak için yaptıklarını belirtirken kimileri ise yalnızca müziği sevdikleri ve daha geniş kitlelere ulaşabilmek için tercih ettiğini söyledi. Yeni bestelerinin nasıl karşılandığını ölçmek için çalıp söyleyenlerin de olduğunu öğrendik. Parlak bir kariyere ulaşma öncesinin proje alıştırmaları gibi görenlerin yanı sıra sürüp sürmeyeceğini bilmedikleri belirsiz bir yolu denemekte olduğunu söyleyenler de yok değildi hani.
Bir dayak yemiş adamım şimdi. Eskinim, çaresizim, umutsuzum. Al götür beni o kayıp gecelere.
Yeter ikimize yalnızlık. Bırakma beni insanlar, bırakma beni korkuyorum. Bırakma beni insanlar kötü. Bırakma beni korkuyorum. Merhabalar, ben Mehmet Kemal. yirmi iki yaşındayım, Malatyalıyım. Turizm otel işletmeciliği okuyorum.
Nerede?
Sokak müziğini, daha doğrusu müziğin her türlüsünü seviyoruz. Bu yüzden buradayız. Ee, yalnız bugün biraz daha maddi bir yönden dolayı buradayız. Ama yine de müziğe olan sevgimiz hiç değişmeyecek. Sokak müziği özellikle çok daha farklı bir müziktir. Ben de buraya gelip gördükten sonra inandım buna.
Bazı müzisyenler ise kendilerini geliştirmeyi ve ileride en azından mekanlarda müzik yapabilmeyi hedeflediklerini dile getirdiler. Müziğe gönül vermiş olanlar için sokakta müzik yapmak bir keyif, hayatla yapılan bir dans, hatta bu durumu hiçbir salona değişmeyeceğini söyleyenler vardı.
Acaba bunları biz bir şey yapabilir miyiz Yankı? Ee, montaj yapıp bir belgesel yapacağım çünkü.
Ancak birleştikleri bir nokta varsa o da bunun sürekli bir iş olmadığıdır. Sokak şarkıcıları hayatın içinde kentlerin, sokakların, meydanların sesi, soluğu, rengidir. Müzik, göremediğiniz, dokunamadığınız, havaya karışan, bu yüzden aynı anda kitleleri harekete geçirebilen, yüreğimizin derinliklerinde duyumsadığımız bir sanat dalı olarak diğerlerinden ayrılır. Gündelik yaşamın koşuşturması içindeki insanları karşılayan sokak şarkıcıları yeni bir kent algısı yaratmaya olanak sağlamıyor mu sizce de? Kişilerin mekanla daha iyi ilişkiler kurmasına yarayan daha etkin bir unsur düşünemiyorum bile.
İstanbul, sokak şarkıcılarının mekanı olan kozmopolitan bir şehirdir. Biliyoruz ki onların sayesinde sokaklar artık daha estetik, daha renkli. Özellikle İstiklal Caddesi sokak çalgıcılarının adeta cenneti. Duvar diplerinde, mağaza önlerinde müzik yapan sokak şarkıcılarının arasında yürüdüğünüzde müzik denizinde ilerlediğiniz duygusuna kapılırsınız. Yolun bir kenarında bir sevmek bin defa ölmektir diyen genç bir grubun şarkısı, diğer yandan bağlaması ile gönlüm hep seni arıyor diyen yaşlı bir amcanın türküsü karşılar sizi. Az ileride Latin müziği eşliğinde dans eden bir grup, daha ileride akordeonu ile Balkan ezgilerini çalan bir kadın ya da bir adam. Devamında zarif parmaklarıyla kulağa hiç de yabancı gelmeyen bir klasik müziği namesi dökülür genç bir kızın kemanından. İlgi daha çok farklı enstrüman çalan ya da izleyicileri şovuna katan müzisyenleredir. İstiklal Caddesi'nin o mahşeri kalabalığının içinde olabildiğince ilerliyoruz. Hani deyim yerindeyse yetmiş iki milletten insanı ağırlayan renk cümbüşü görünümündeki insanların sesine tramvayın sesi, satıcıların sesi karışır. Ve bir yerlerden ahenkli bir ses daha duyulur. Müzik. Meraklıları bu müzisyenlerin etrafında bir halka oluşturup ezgileri dinlerken bir yandan da içlerinden geldiği kadar para bırakırlar yerdeki kutuya ya da dolaştırılan şapkaya.
Üsküdar'a giderken aldı da beni yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da beni yağmur. Katibimin sesi uzun, eteği çamur. Katibimin sesi uzun, eteği çamur.
Çınarları
Yar edip eylemelim, şu dağları dermelim, yar edip eylemelim, içerim kanalıyor, yaremi görmeyelim.
İnsanlar sokak şarkıcılarını ve onların yaptığı müziği dinlerken kimi anılarına dalar, kimi gelecek hayallerinde bir yer bulur kendine, kimi hayranlıkla izler onları. Acıma duygusu taşıyanlar var mıdır bilinmez ama saygı ile yaklaştıklarını görmek mümkündür gözlerinde. Sokak müzisyenleri bir anlamda insanoğlunun yüzlerce yıldan bu yana süre gelmiş olan bu kendine has işin bugünkü temsilcileridir. Onlar konser salonlarında, stadyumlarda, sahnede değil, kentlerin ana caddelerinde, meydanlarda, parklarda, duraklarda, metroda yürüyen, bekleyen insanlara müzik yaparak yaşam sürdürmektedirler. Basında yer alan kimi haberlerde görüldüğü gibi sokak şarkıcıları bazen zabıta ve polisin engellemelerine, bazen de gerici çevrelerin tepkilerine rağmen müzik yaparak sokaklardaki varlığını sürdürüyor. Sokağın müziksel sesi olmaya devam ediyorlar. Her ne kadar bazıları için geçim kaynağı olsa da sokak şarkıcılığı ve müzisyenliği bir meslek değildir. Sokak şarkıcıları içinde bulundukları dünyanın haline müzikle de tepki gösteriyorlar denebilir. Aynı zamanda müziği icra ederek insanlarla paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorlar. Sokakta müzik yapmak onlar için bir yaşam biçimi, kendilerini ifade etme tarzı, hayatı anlamlı kılmanın bir yolu, beslenen umudun ve hayallerin müzikle dile gelişidir belki. Son olarak şu söylenebilir ki, kimi doğu toplumlarında ve batıda, özellikle Latin ülkelerinde olduğu gibi müziğin, dansın sokağa taştığı, neredeyse herkesin müzik dinlediği, yaptığı ve dans ettiği bir yaşam tarzı olduğu düşünülürse ülkemizde de müziğin toplumsallaşması insan ilişkilerinde ciddi bir dönüşüm yaratabilir. İnsanların yakınlaşması, birbirini anlaması adına bir sanat olarak müzik de insanın gelişmesine katkıda bulunabilir. Sokağın müziğine kulak verin.
عايشة الست عايشة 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 عايشة
إلا سجيات مغرامي ألا فاسقني كاسات وغني لي بذكر سليمان والكمال ونغمه.
ایران خاک دلیران، ایران غرش شیران، ایران همیشه جاویدان. ایران خاک دلیران، ایران غرش شیران، ایران
همیشه جاویدان.
رستم و سهراب قصه ها
ایرانی،
شیرین و فرهاد عاشقان ایرانی، اهل وفا صلح و صفا ایرانی، ایرانی قهرمان، ایرانی پهلوان، ایران وطن من.
ایرانی قهرمان، ایرانی پهلوان، ایران وطن من.
سیاوش کمان آرش، مهد شادی غرور آتش، خانه ایمان به لطف یزدان. ایران خاک دلیران، ایران غرش شیران، ایران
همیشه جاویدان.
ایران خاک دلیران، ایران غرش شیران، ایران همیشه جاویدان.
پناهی نیست با این حالی که من دارم.
جز اینجا دیگه جایی نیست، همینجا با تو میمونم، همینجا که هوا خوبه، نفس تو سینه می‌گیره، دلم واسه تو میکوبه. من یه دیوونم وقتش عاقل شم، تا ته خوبی حق بده عاشق شم. عمرمو گشتم تا که تو پیدا شی، هیچی نمی‌فهمم، فقط می‌خوام باشی، فقط می‌خوام باشی. من یه دیوونم وقتش عاقل شم، تا ته خوبی حق بده عاشق شم. عمرمو گشتم تا که تو پیدا شی، هیچی نمی‌فهمم، فقط می‌خوام باشی، فقط می‌خوام باشی. دلت با من هماهنگ نگاه تو، تو چشمامه، تنت با من که میرقصه، همون حسی که میخوامه. تو این دنیا واسه شبا جز آغوشت پناهی نیست، با این حالی که من دارم جز اونجا دیگه جایی نیست. همینجا با تو میمونم، همینجا که هوا خوبه، نفس تو سینه می‌گیره، دلم واسه تو میکوبه.